Herkese merhaba arkadaşlar. Mr. Prepper'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacaktık? Ormana gidecektik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 160'lık alanda benim şu suyu nereye koysam? Benzinlerim falan da var. Sulanacak bir yer var mıymış? Ha, varmış. Geleyim şunu. Aa, hasat. Hasat, hasat, hasat. Çabuk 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 çabuk. Şunları hasat edelim. Aa, bunlar tek seferlikmiş. Bunları devamlı alabiliyoruz. Ayçiçekleri tek seferlikmiş. O üzdü. Buradan başka bir şey. Mesela mısır ekebiliyor muyum? Aa, ayçiçek bir tane daha varmış. Aa, çok güzel. Bir tane daha ayçiçeğim varmış. Onu da koydum. Silah almamış mıyım ben? Silahları koymamışım. Ormanda neye ihtiyacım var? Baltaya. Bir tane baltam olsun. Bir tane bıçağım olsun. Ve haydi bakalım. Bir sonraki günde şey gelecek. Ajan gelecek. Seviye 5'e gidiyorum. Şu ormanı komple bitireyim ya. Seviye 6'dan sonra komple bitiyormuş zaten. Ormanı bitireyim. Geriye işte hurdalıklar. Ondan sonracığıma şeyler. Buradan devam et. Madenler falan onlar kalsın. Zaten her şeyi bitirince, tüm görevler falan bitince artık mining kısmını yapıp sonrasında artık roketimizi oluşturmaya başlayacağız. Buradan devam edeceğim. Edemiyordu. Ya bunu da öldür bari. Deriyi de etti. Lazımlı şeyler bunlar. Yani sırf para getiriyor diye ya da karın doyuruyor diye. Bak yine deri geldi. Evet, hem sıçanlar hem kurtlar. Harika. Enerjim bunlara bitiyor işte. Galiba benim bunları yapmamam lazım. Hadi canım, sen ne yapıyorsun? Of. 2 gün 8 saat uyumak nedir arkadaş ya? Of. Kaçırdım şeyi kaçırdım. Ay, görevliyi de kaçırdım. Ya niye böyle şeyler oluyor ya? Niye böyle şeyler oluyor? Oradan onları hiç gitmeden böyle sıyrılıp yukarı çıksaydım keşke. Bak burada duruyor işte. Mecbur öldürmem. Tamam, öldürdüm. Ha, şuradan yürü. Ötekini öldürme. Ha, tamam. Buradan sonrası yeni arkadaşlar. Tamam. Burası yeni. Bıçak daha mı iyi öldürüyormuş, kesiyormuş. Tamam, burada bir şey yok. Hadi hadi hadi, koş koş koş. Silah gitti.
Tamam, burada burayı açmak içindi. Yukarı çıkalım. Bir tane silahım gitti. Onun yerine başka bir silah koymam lazım. Şurayı aç. Bir tane baltam var. Yerine kazmayı koyayım. Doğra. Bir kulübe daha mı? Bu kulübe gittiğim kulübe değildi. Bir kulübe daha. Tamam, şu tarafta ne var? Bir dakika. Arkada bir şey yokmuş kulübe. Yeni lootlar, yürü. Başka bir şey geliyor mu buradan? Bir tane geliyor. Şunu bir öldüreyim. Orada zaten şey var. Kapalı. Kütük var. Gelen kimse gelemez oradan. Hadi bakayım. Güzel bir kulübe. Ver bana güzel şeyler. Ver bana güzel şeyler. Bayılıyorum kulübe içi toparlamaya. Oh oh oh. Benzin. Bir benzin daha. Bir tane yemeği yiyelim. Şunu al. Şunu al. Yerde para var mı? Yok. Bu ne? Al. Yine bir kitap var. Okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyoruz herhalde onu. Şuralarda bir şey yok. Aç. Of. Taş mı buna? Odun. Bir sürü odunla. Ben silahımı kullanmaya başlayayım. Bir sürü mermim oldu ya. Vallahi başlayayım ben artık. Bu ne? Al. Tencere varmış. Bunlar hep evdeki eski eksikleri <laughs> tamamlamak için güzel bir şey. Bunu alamıyoruz. Çok fazla odunum oldu. Madenden cevher toplasam onları şarj etmek için bir sürü odunum olmuş olacak. Tamam, buradan başka bir şey alamıyoruz. O zaman çıkabiliriz. Enerjim bitmeden. Yine doğmuş ya. Hemen de spawn oluyor, doğuyor ya. Bir yürü git arkadaş ya. Kazmayla da çok zaten şey olmuyor. Nereden gidiyorduk biz ya? Bir üst kata çıkıyoruz. Tam kurt gelmişti ki kurtuldum. Evet. 6 seviyeden oluşuyormuş. Konuşamadım. 5. seviyedeyim. Yine geldi arkadaş. Ya bir yürüyün gidin Allah aşkına ya. Of, her katında kulübe var. Her katında kulübe var. Kurt boğan şeyi kazandım. Kurtları öldüre öldüre. Başarısı. Aa, her katında bir kulübe. Bu nedir arkadaş? En sevdiğim şey oldu bu orman. <laughs> Ormanın seviyesi. Aa, çok güzel. Al. Bir yemek daha. Bir tane param var. Bir tane kitabım var. Şurada arkada bir yemek daha varmış. Burada ne var? Yine kurşunlar. Of of of. Hem kumaşlar hem kurşunlar. Bunu da alıyorum. Fazla ağır alamıyorum. Çok güzel. Aa, silah.
Kazma çok iyi, al. Baltayı al. Bunlara çok ihtiyaç var. Bir tane tavam varmış. Onu da al. Bu ne? Bir tava daha. Bir tane bardak. Buradaki şu paletleri, bunları da almam lazım. Ama nasıl yapacağız? Bir tane konserveyi yesem. Bunları almayayım. Bunların hepsi odun zaten. Lazımlı şeyleri aldık. Buradan çıkayım. Yine yolumu sıçanlar kapladı. Öldür. Enerji dolduracak bir yemek, bir şeker meker bir şeyler de gelseydi keşke. Aha burada ordudan kalma şey var. Aç aç aç. Tamam, bunu öldüreyim, öyle açarım. Hayda geliyor. Öf. Aç. Ne olur güzel bir şey ver. Oo çok güzel. Bu yemler güzel şey veriyor. Geyik eti alıyoruz. Yani iyi, idare eder. Evet, 6. kısma geldik. Artık uçak enkazıyla bir karşılaşalım. Bir karşılaşalım. Karşımda yine bir şey buldum. Of, plastik parçalar. Bunu alamıyorum. Yiyeyim bari. Yazık günah oldu, o kocaman şeyi yedim ama. Bu tarafta bir şey var mı? Aa, daha da yukarı çıkıyorum. Hani 6 seviyeydi? Oha, 8'de 5 mi? Ben yanlış hesaplamışım orayı. Gittikçe gidiyoruz çünkü bak daha hala gidiyor. Yine bir ev falan var mıdır? Aa, hiçbir şey yok. Şurada bir kurt var. Boş ver o kurdu. 5'te 9. seviyesine çıkmışız. Tamam, 5 5. seviye. 5. seviyenin 9.suna çıkmışız. Ha, tamam. 9. aşamasına. Ben onu yanlış şey etmişim. Ay artık alamıyorum, yiyemiyorum hiçbir şeyi. Ay ye dedik. Çiğ et, kısa bir şekerleme yapabilirim. Yine ormanı bitiremedim ya. Vallahi yine ormanı bitiremedim. Çok fazla seviyesi varmış. Bitmek bilmeyen bir orman. Bir tane de Allah rızası için şey çıksaymış. Enerji yükseltecek bir şey. Malzeme toplayacak şeyim de kalmadı. 10. seviyeye mi geldim şimdi? Solda bir şey yok. Yine baygın düşeceğim. Ahanda uçak. Ahanda uçak kazası, enkazı ve bir sürü, bir sürü kurt gelecek animasyonu. Yandık, yandım, yandım, yandım. Keşke gideydim, buraya gelmeyeydim. Öldüm. Öldüm. 8 gün bilmem kaç saat öldüm. Of. Hala geliyor. Yandım. Hadi bayılmadan ben eve gideceğim. Hiç uçak... Ya of, öldüm mü?
<gasps> Öldüm, son kaydı yükle ne demek? İkidir niye böyle şeyler oluyor? Bir anda canım gitmiş. Yemek yeseydim orada kurtarırdım belki. Baygın düşme değil. Allah Allah, direkt öldüm ben. Ormandaki şu ana kadar yaptığımız her şey boşa mı gitti şimdi? Vallahi boşa gitti. Hepsini en baştan yeniden yapacağız. Şaka gibi bir bölüm oldu. Hem tutuklanmayı gördük, hem ölmeyi gördük. Bir eve gidebilir miyim? Bu benim şey kaydı değil mi? Ajanı kaçırdığım. Evet. Şüphe seviyesi %75'e çıktı. Ajanı kaçırdığım andan başladık. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ormanda bir sürü malzeme var ve bunların hiçbiri, yani çoğu kaldı. Toparlayamadım. O yüzden şöyle gel. Şunu bir aç. Buraya bir benzinleri koyayım. Benzine ihtiyacım yok. Yenilerini toplayacağız zaten. 4 tane derim varmış. Onu da koyayım. Burada neyim varmış? Bunlar çok ihtiyaç var. Yemeğe de ihtiyacım var. Okey. Şimdi siz zaten biraz önce benim topladığım her şeyi gördüğünüz için ben uçak kısmına geleceğim. Oradan devam edeceğiz. Birebir aynı şeyler, aynı lootlar, aynı heyecanları yaşamamıza gerek yok. O arada ölürsem zaten onu tekrardan gösteririm ama aynı şeyleri tekrardan bakmamıza dediğim gibi gerek yok. Baltam var, bıçağım var. Yemeğim falan her şeyim sağlam. 5. seviyeme gidiyorum. Haydi bakalım. Uçak kısmına geldiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Aldığım her şey boşa gitti. Lootlar ölünce kayboluyormuş. Ay tüh ya. Neyse ki burada her şey var. Tamam, problem yok. Devam ediyoruz. Sıkıntımız yok. Korktum bir an. Tamam, buradaki şeyleri bırakacağım. Odunları falan bu sefer almayacağım. Sonrasında alırız. Onlar önemli değil. Diğer şeyleri alayım. Evet arkadaşlar, ormanda bir 5. 6. seviyeye geldim. Yine durumum kötü olduğu için eve geldim. Evde her şeyi böyle bir yerleştirdim ettim. Birazdan saat 12'de müfettiş gelecek. O yüzden şu anda evde duruyorum. Sabah vakti tekrardan ormana gideceğim ve siz uçak kazası bölümünden itibaren izlemeye tekrardan yine devam edeceksiniz. Şuna devam et. Şu topladığım kulübeden topladığım işte tabak çanak falan onları bir parçalıyorum. Bir sıkıntı olmadı. Sonrasında gittiğim bütün alanlarda, kulübelerde zaten topladım her şeyi. Kaybolmamış. Bu arada silahımı alacağım. Ormana silahla gideceğim. Çok daha iyi olacağını düşünüyorum. 24 tane cam oldu. Hadi bakayım gelsin ajan. Hı. Hadi gez gez gez.
Artık bundan sonra bütün dolaplara bakıyor. Şüphe seviyesi niye 85 ya? Düşüremedim ha. 100'e gelince yine gideceğim. Benim bilgisayarla radyoyu bir an önce o zaman bulmam lazım. Nereden yakalandım ki ben ya? Öf. Jenny'e şunları satayım. Tamam, 96 dolar. Süper. Oradan şey yapsın. Tamam, ben gidiyorum artık. Çıkabildiğim yere kadar yine çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım inşallah halledeceğiz. Evet arkadaşlar, hazırsak başlıyoruz. Şunu kaldırıyorum. Buraya güzel bir kazma koyuyorum. Baltayı kaldırıyorum. Acaba bunlar nasıl konuluyor? Gidiyorum ve gerçekten 8 kere eve git. Tekrar kendini toparla, tekrar gel yaptım. Bu kaçıncı gelişim? Ben bile hatırlamıyorum. 10. seviyedeyim. Silah değiştir. Hadi bakayım silahla da nasıl öldürülüyormuş, onu da öğrenmiş olacağız. Evet, beşerli beşerli kurşunlar gidiyor. Aşağıda kurşunlar çıktı. Çok güzel. Çok güzel öldürülüyor. Hayır, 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 hayır. Ölümden kurtuldum son anda. Ölümden kurtuldum son anda. Aç, yeter artık. Yeter artık. Hazırlık seviyeme meviyeme başlarım. Ay neler aldım. Ay neler aldım, bir sürü bir şeyler aldım. Bu ne? Uçakta biri varmış. Adam. Ben miyim bu? Değil. Aha, Jenny geldi. O papatyam, hayalet görmüş gibisin. Tahmin edeyim, bu fotoğraftaki sen misin? Aa aynen. Ben düşmüşüm, hafızamı kaybetmişim. Tamam. Kaza. Evet, görünen o ki nereden bildin? Yaşlılığın verdiği sezgilerle kaçmaya çalışan biri gibi görünüyorsun. Sadece noktaları birleştirdim. Ben buraya düşmüş müyüm? Eski asker miymişim? Yo, yok öyle bir şey. Ben bunları hiç hatırlamıyorum. Tamam, hafızamı kaybetmişim. Okey. Tatlım, yalnız değilsin. Kasabadaki bazı insanlar onlarca yılı hatırlamıyor. Bazıları arkadaşlarını tanımakta zorlanıyor. Bazıları arkadaşlarını tanımakta zorlanıyor. Niye iki kere söyledim? Ve en azından sen uçak kazasını suçlayabilirsin. Bu askeri bir uçak. Askermişim ben. Bu benim onların tarafında olduğumu mu gösterir? İşte bu. Ben onların tarafındaymışım. Düşmüş ormana uçak. Hafızamı kaybetmişim.
Ve normal bir insan halk kısmına dönüşmüşüm ve buradan kaçmaya çalışıyorum. Ben biliyorum ya, ben onlardan çıkacağım, ben biliyorum. Askeri şeylerden pek anlamam. Benim bildiğim şu ki sen pek bir hükümet yanlısı gibi durmuyorsun. Ya önceden hükümet öyleymişiz. Şimdi değiliz. Kaldı ki eminim seni indirenler onlardı. Ha, ben onlardan yanlı olmadığım için beni uçak kazasıyla fışık düşürmüşler. Tamam demişler. Ya böyle adada diğerlerinin yanında bırakmışlar herhalde beni. Yani bir zamanlar onlardan mısın? Onlardan mısın? Değil misin? Şu an ne fark eder? Önemli olan senin yetenekli bir genç adam olman. Ve eminim şu an biz konuşurken bile daha büyük ve hızlı bir şey, hızlı bir kaçma, hızlı bir şeyle kaçma planları hazır. Aynen, roket planı yapıyorum. Jenny de her şeyi biliyor. Tamam hayatım, seni yalnız bırakıyorum. Eğer bitkiler, anılar ve diğer şeyler alakalı konuşmak istersen beni nerede bulacağını biliyorsun. Evet, gidiyor. İncele desek. Her şey yavaşladı ve kendime hazırlıklı hissetmiyorum. Bu taraftan gidersek bir şeye ulaşabiliyor muyuz? Hayır. O zaman eve gidiyoruz. Hallettik mi? Tamam, uyumaya gideceksin, gideceksin. Ay ay, ömrümü yedin Prepper, ömrümü yedin. Ve ertesi gün de ajanın eve gelme günüydü galiba. Öyle miydi? Şu silahımı da kaldıracağım. Ay dur, incele değil, oku. Ne zaman? 7'deyiz tabii. 8'de kaçta gelecek acaba? Hemen bir bakalım. Bu değildi ya. Şu. 12.03. Uyu. Sabah halledeceğim her şeyi, ne yapayım? Elimde silahım, milahım, her şeyim bu şekilde bir gelse yandım. %85'ten de bir düşmek istiyorum. Düşemedim bir türlü. Yapacağım şeyleri yapamıyorum. Bak 6 oldu saat, gel. Nelerim var? Bir sürü bir şeylerim var. Bunları nerelere koyacağım ben? Allah'ım. Dur. Tamam, su şeyi zaten almışım. Şunu aç. Buradaki yemekleri belki şey yapıyordur. Bunları da al. Şunu ye mesela. Tamam, şu anda saat 7. 12'ye kadar ben şu eşyalarımı bir yerleştireyim. Ne varmış? Güzel. 5 tane elektronik parçam oldu. 9 tane plastiğim oldu. Metalim de 58 oldu. Mis. Yemeklerim burada kalsın. Şu kaktüsler hazırlık seviyemi düşürüyor. 2 tane çiğ var. Burada neyim var? Bombalar. Gel şuraya. Ne bombasıymış o? Kırmızı. Aa, dinamitmiş. Çok fazla hasar veren güçlü bir patlamaya neden olur. Ayrıca tarifini almak için. Bunları ben nerede kullanacağım ya? Tamam, burada ne var? Deri varmış. Derileri ben nereye koymuştum ya? Şurayı aç.
Tamam, bir tane kaldıraç aldım bir sonraki şey için. Bir yere erişim kartı. Aa, Fort Observer. Ben bunlara bakmadım. Fort Observer'ın erişim kartı gelmiş. Çok güzel. Şu 9 tane bunları satacağım. Şunları satacağım. Bu ne? Ahanda yapay ufuk gelmiş. Çok güzel. Yapay ufuğum geldi. Uçak enkazında bir fotoğraf. Koyabiliyorum herhalde. Tamam. En istediğim şeyler. Evet, geliyor. Gelsin baksın. Yani boyuna %85'lere bir şeylere çıkıyoruz. Artık bir bitsin artık ya. Bir sıkıntı çıkmasın. Bilgisayar ve radyo bence çok büyük temel parça olduğu için o çok dikkat çekiyor. Yine %88. Şüpheli eşya yok ama eksik olan eşyalar. Ben bunu nasıl düşüreceğim ya? Her gün geliyor artık. Ben bilgisayarı nereden bulacağım ya? Of, 8-9. Ha, 8'de geldi, 9'da geliyor. Buradan yapma imkanım var mı benim? Oo. 3 plastik, 2 cam, 1 metal, 4 tane elektronik parça. Ben bunun için zaten şey yaptım. 88'de stabil tutsam bari. 100'e çıkınca direkt tutuklanıyorum ya. Radyoyu radyo yapabiliyor muyum? Yandım ya. Öf. Yağ varili. Yağlar ne işe yarıyordu ki acaba? Madenlerdeki yağı düzgün rafine. He. Buna alıyorsun. Madenden topladığın yağları yakıta dönüştürüyorsun. Yakıtı da yine madendeki traktörlerde ya da çölde kullanıyorsun. Benim roketle ilgili artık yani 20 plastik 60 metal diyor. Bir şeyler yapmam lazım ama 60 metalim yok. 20 de plastiğim yok. Yapay ufuğumu da bulmuşum, ne güzel. Bu bombaları acaba gidip madene falan mı atıyorsun? Ya da şeye, hayvanları öldürmek için ortaya bir bomba atıyorsun herhalde. 17 tane deri ve bir tane gazete satmam lazım ve Fort Observer'la alakalı da bir kartım var. Onu da buraya alayım. Çölde bir yerde olduğunu biliyorum demişti. O yüzden benzine de ihtiyacım var. Tamam, böyle kalsın. Evet. O zaman arkadaşlar bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Ormanla bayağı bir uğraşma durumu söz konusuydu. Sadece şeye bakmak istiyorum. Şu ormanda tamir et desem bir sonraki şey için benden neler isteyecek onu çok merak ediyorum. 5. seviyede tamir et dediğimde bir kaldıraçım var zaten. 30 tane elektronik parça, 30 tane metal. 30 metali okey var şu an. Ama 30 tane elektronik parça diyor. Çok zor. Nereden bulacağım 30 tane elektronik parçayı? Öyle bir şey ki mesela ormanı komple bitireyim, en son rokete geçerim diye düşünüyorum. Hani ormanı, madeni, her şeyi bitireyim, yapılacak yerleri. En son her yerden toparladığım şeylerle roketi yaparım diyorum. Ona baktığımız zaman elektronik parça 30 tane yok. Onu nereden bulacağım?
Ormandan bulamıyorum şu anda. Madeni halletmem lazım. Maden kıyafetleri. Bir de işte Fort Observer dediği yer bir üs mü? Farklı bir üs, farklı bir mekan açılacak olabilir. Oraya gidip oralarda elektronik parçalar bulayım. Çünkü benim bir yerden gerçekten elektronik ve plastik için bir maden <laughs> bulmam lazım. Ya da madenin bir üst seviyesinde falan da plastik ya da elektronik çıkıyor olabilir. Benim bir sürü malzeme bulabileceğim bir yer bulmam lazım. Ya bir mekandan bir sürü eşya toplayacağım ya madenden çıkacak. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Başka türlü olmayacak çünkü. Eve gidiyorum. Bir sonraki bölümde Fort Observer'la alakalı bir Joe'ya gidelim. Joe'da neler var, neler yok, neler yapmış, neler etmiş. Onu bir halledelim istiyorum. Bir sonraki bölüme zaten şey de gelecek. Şunu da pişirelim. Adam gelecek tekrardan. Saat olmuş akşamın 8'i. Bir sonraki bölüme direkt adamın gelmesiyle başlarım. Ajan gelir tekrar bir bakar. 88'den umarım 100'e tamamlamaz. Bilgisayar ve radyo çok kötü oldu. 13.30'da gelecek. 88'den umarım 100'e çıkmam. Ne bu? Postacı kayıpmış. Tamam, postacıyla bir işim yok. Ajanın tekrardan gelmesiyle bitirmek istiyorum. Adam bir gelsin. Ne oluyor ne bitiyor ona bir bakalım. Şurada yemeklerim vardı. Evet. Geliyor. Lütfen tutuklanmayayım. Lütfen tutuklanmayayım. Ne olursun ya. Ne olursun, ne olursun. 88'de kalsın. 61'e düşmüştü. Ne güzel. Ay 91 oldu. Yandım ben. Harbi yandım. Tutuklanmamam için bunu yapmam lazım. Bir sonraki gelişinde net tutuklanacağım. Net yani. Ay dur. Şunu aç kaldır. Yemekle alakalı şeyler var. Burada radyo var mı? Of ya. Anı kurtardık. Sonra radyo. 2 plastik, 1 metal, 2 elektronik parça. Bari bir tane bunu yapayım. 2 plastik, 2 elektronik. Gel. Daha az istiyor en azından. Evdeki eşyaların hiçbirine dokunmamamız gerekiyor. Ki sıkıntı olmasın. Al çocuğum, al sana radyo. Git koy. Bir de bilgisayar satın alma vardı. Malzeme harcamaktansa bilgisayarı satın almak istiyorum. Ay postacı kayıp bugün. Harika. Satın alamıyorum. 9'dayım, 10'da tekrar gelecek. Bu ne böyle? Her gün mü geliyor? 9. ayda. Yandım ben. Vallahi yandık. Neyse en azından bir tane şeyi koydum. Eksik olan eşyalar. Ha, çok fazla eşya eksik olduğu için böyle oluyor. Havlu var. Bir tane küçük kutu, bir tane de ekmek sepeti. Bunlara bakayım bari. Yemeklerde nerede? Ekmek sepeti yapma. Burada değil, şurada. Burada da bir şey yok. Şuraya bakalım.
Bir tane şu kare küçükten metal lazımmış. Bir tane metal lazım. Of, 4 plastik, 4 odun. Bir sonraki güne hazırlıklı olalım bari. Yapacak bir şey yok. Nerede ekmek kutusu? Evi bozmamam gerekiyor. Tamam, bir tane bilgisayarda kalsın o zaman. Çok fazla eşyada kayıp olduğu için problem çıkardı. Bak şimdi bunların hepsini koyacağım. Bu da buradaydı. Al bir tane şu da dur la, nereye? Ha, bunu da buraya koy. Yuvarlaklar ne acaba? Bunlar daha önemli olduğu anlamına mı geliyor? Onu anlamadım ama bir ekmek kutusunu yaptık. Bir tane küçük kutu, bir tane havlu, bir tane de radyo yaptım. En azından sarı ile işaretlediği şey çok çok önemli olan bir ürünse iki önemliden bir taneyi yaptım. 90'lardan birazcık stabil şuralara indiririm diye düşünüyorum. Yani sürekli olarak böyle %50'lerde falan 40'larda tutabilirsem en azından bilgisayarın yokluğuyla sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Umarım. Videoyu bitirecektim. İkidir üst üste gelen ajan kontrollerini de bir göstermeyle devam etmiş oldum. Et yiyenin yolu diye de bir başarı kazanmışım. Hani sürekli etle beslendiğim için etçil bir kişilik oldum herhalde. Evet, bakabilir miyim ne zaman gelecek? 13.21'de gelecek yine. Üzerimde de hiçbir şey kalmadı zaten. Sadece şöyle yemekler var, bu da yok. Tamam, bunlar üstünde kalsın, sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, bu bölümün böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda kanala yeni geldiyseniz, yeni keşfettiyseniz de destek olmak amaçlı bir abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.